Sevgili ailem, geçen yıl Ramazan ayında eşsiz bir başarı hikayesinin sahibi oldunuz. Salgın dolayısıyla dara düşen kardeşlerimize, komşularımıza, hemşehrilerimize yetiştiniz. Hiç kimseye benim kimsem yok mu sorusunu sordurmadınız. Cumhuriyet'in başkentini iyiliğin de başkenti yaptınız. 6 milyon tek yürek olduk. Sadece ekmeğimizi değil, bir şehrin ümitlerini paylaştık. Ekonomik sıkıntıların ve salgının dalgaları varsa, iyiliğin de ikinci dalgası var. Ve biz şimdi onu başlatıyoruz. Gelin, ihtiyaç sahiplerinin iftar sofralarına yine bereket olalım. Gelin suyumuzu, otobüs biletlerimizi yine paylaşalım. Gelin iyiliği bulaştırmak için iyilik kervanına yine omuz verelim. Biz bu Ramazan ayında yan yana oturamasak da dayanışmanın gücüyle yeniden aynı sofrada buluşacağız.